Omuz omuza mücadele etmekten güç aldığımız, onur duyduğumuz Birleşik Kamu İş Konfederasyonumuzun değerli Genel Başkanı ve MYK üyeleri, hoş geldiniz. Bizler bugün burada Sağlık Bakanlığı önünde ev kirasını ödeyemeyen laborant Mehtap Hanım için toplandık. Bizler bugün burada mesleğinin başında gencecik, hayata dair umutlarını sorgulayan, evlenebilmek için 5 yıl emeğini borçlanan Doktor Aykut için toplandık. Bizler bugün burada mesleğinin 25. yılında hala ev sahibi olamamış hemşire Nigar için toplandık. İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Bizler bugün burada banka borçlarıyla hayatını idame ettirmeye çalışan 1,5 milyon sağlık emekçisi için toplandık. Bizler pandemide hayat kurtarırken hayatını kaybeden 512 hekim ve sağlık personeli için toplandık. Bizler bugün burada depremin ilk gününden itibaren bölgeye hizmet vermek için ön koşul aramadan fedakarca koşan 138 bin sağlık emekçisi için toplandık. Yaşamak, yaşatmak istiyoruz.
Yaşamak, yaşatmak istiyoruz. Yaşamak, yaşatmak istiyoruz.
Sağlıkta dönüşüm politikaları sonucu 10 yılda 110 bin şiddet olayı yaşandı. Bizler bugün burada Ersin Aslan, Kamil Furtun gibi sağlıkta şiddet nedeniyle kaybettiğimiz niceleri için toplandık. Sağlıkta şiddet sona ersin.
Sağlıkta şiddet sona ersin. Sağlıkta şiddet sona ersin.
39 branşta memleketin sağlığı için hizmet veren bizler kimiz? Şimdi yoklama zamanı. Hipokrat'tan Besin Öner'e, Mazhar Osman'dan Tıbbiyeli Hikmetler'e, Nusret Fişek'ten Türkan Saylanlara, tıp ilimini halka hizmet için uygulayan toplumcu, halkçı, kamucu hekimler burada mı?
Burada!
Florence Nightingale'den, Hilal Amber yani Kızılay'ın öncülerinden Safiye Hüseyin Elbi'den bu yana insan sağlığına adanmış bir mesleğin temsilcileri, hemşireler burada mı?
Burada!
Köy enstitülerinde tohumları atılmış, koruyucu sağlık hizmetinin omurgasını oluşturmuş, AKP iktidarı tarafından yok edilen mesleğimizin son temsilcileri, sağlık memurları burada mı?
Burada!
Özlük haklarını alamayan, mesleki tanımları dışında angaryaya maruz bırakılan psikologlar, sosyal hizmet uzmanları, fizyoterapistler, diyetisyenler, lisansiyerler burada mı?
Burada!
Sağlık hizmetinin görünmeyen gizli kahramanları, tıbbi sekreterler, laborantlar, radyoloji teknikerleri burada mı?
Burada!
Hastaneler ticarethane, hastalar müşteri, sağlık emekçileri köle değildir demek için toplandık. Evet, bizler hepimiz buradayız. Sağlık Bakanlığı'nın önünde. Peki bize bir bakan var mı?
Yok!
Yoksulluğumuzu, şiddeti, 24 saat nöbetlerde çektiğimiz eziyeti gören, bilen, duyan bize bir bakan var mı?
Yok!
Şimdi hep birlikte haykırıyoruz. Duymamış oğlu,
Duymamış oğlu,
görmemiş oğlu,
görmemiş oğlu,
bakmamış oğlu,
bakmamış oğlu,
olmadı böyle gitmemiş oğlu,
olmadı böyle gitmemiş oğlu, duymamış oğlu, görmemiş oğlu, bakmamış oğlu,
duymamış oğlu, görmemiş oğlu, bakmamış oğlu, olmadı böyle gitmemiş oğlu, duymamış oğlu, duyulmamış oğlu, olmadı böyle gitmemiş oğlu. Teşekkürler. Şimdi basın açıklamamızı yapmak için Genel Sağlık-İş Sendikamızın Genel Başkanı Doktor Derya Uğur'a veriyorum mikrofonu.
Teşekkür ediyorum.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Değerli basın emekçisi arkadaşlarım, değerli emniyet emekçisi arkadaşlarım, Konfederasyonumuz Birleşik Kamu İş'in Genel Başkanı ve Merkez Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarım, bağlı sendikalarımızın değerli başkanları ve yönetim kurulu üyeleri ve değerli mücadele arkadaşlarım, basın açıklamamıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün 12 Mayıs Dünya Hemşireler Günü ve bizler bugünü 23 yıllık siyasi iktidarın yönetememesi yüzünden kutlayamıyoruz. Hemşirelerimiz şiddetin gölgesinde, insan onuruna yaraşmayan çalışma koşullarında, insanüstü yoğunluğa ve fedakarca emeğe rağmen komik ücretlerle ve liyakatsiz yöneticilerin baskısına maruz kalarak çalışmaktadır.
Bugün 100 bin kişiye Finlandiya'da 1934, Almanya'da 1233 hemşire düşerken Türkiye'de 100 bin kişiye düşen hemşire sayısı 356'dır. Yani Finlandiya'da 6 hemşirenin yaptığı işi Türkiye'de bir hemşire yapmaktadır. Aldığı ücretler ise insanca bir yaşam sunamamaktadır. Bizi bu hale getirenler sizlersiniz. Sağlık ve sosyal hizmet kolunda mesleklerimizi hiç olmadığı kadar itibarsızlaştırdınız. Canla başla yaşatmak için mücadele eden hemşireleri yok saydınız. Emeğimizi görmezden geldiniz. Moral motivasyonumuzu bitirdiniz. Yoksulluğa mahkum ettiniz. İtibarımızı yok ettiniz. Hemşirelik mesleğini öldürdünüz. Şimdi Türkiye'nin dört bir yanından hemşirelerimizin gönderdiği toprakları öldürdüğünüz meslek onurumuz için atacağız.
Meslek onurumuzu öldürdünüz. Bizi bu formaları çıkarmaya mecbur bıraktınız. Üzülerek formamı çıkarıyorum.
Geçin.
Bir hemşirenin saatlik ücreti kabul edilemez. 85 TL kabul edilemez diyoruz. Arkadaşlar, Edirne'deki arkadaşlarımızın gönderdiği toprak.
Hatay'daki arkadaşlarımızın gönderdiği toprak.
Arkadaşlar, Sinop'tan gelen toprak.
Kars'taki arkadaşlarımızın gönderdiği toprak. Adana'dan gelen toprak.
Aydın'dan gelen toprak.
Isparta'dan gelen toprak.
Türkiye'nin her bir yerinden bize ulaştırılan topraklar burada. Bu bir simge. Mesleğimizin onurunu öldürdünüz. Bir hemşirenin maddi manevi onurunu öldürdünüz diyoruz. Haykırıyoruz.
Yaşamak, yaşatmak istiyoruz.
Yaşamak, yaşatmak istiyoruz. Yaşamak, yaşatmak istiyoruz.
Yönetemiyorsunuz. Kirli ellerinizi mesleğimizin üzerinden çekin ve artık gidin. Mesleğimizin onuruna sahip çıkacak, sahanın sesine kulak verecek liyakatli yöneticiler istiyoruz. Sizlere inat, biz bugün tüm emekçi hemşirelerimizin Dünya Hemşireler Günü'nü kutluyoruz.
Ülkemizde siyasi iktidarın yanlış ekonomi politikalarında inadı yüzünden <clears throat> ekonomik kriz günden güne derinleşirken biz kamu emekçileri için kritik bir dönemin eşiğine gelinmiştir. Kamuda çalışan 4 milyona yaklaşan memur ve 2,5 milyon memur emeklisinin 2025-2026 yıllarında alacakları maaş zamlarının, sosyal ve özlük haklarının belirleneceği 8. dönem toplu sözleşme görüşmeleri bu yıl başlayacaktır. Yıllardır toplu sözleşme masalarında bir orta oyunu sergilenmektedir. İktidarın yalan makinesi gibi çalışan TÜİK, gerçek dışı enflasyon raporları açıklar, dostlar alışverişte görsün tadında emek söylemleriyle masaya oturan sarı sendikalar iktidardan bir aferin almak için emekçinin hakkını satar, ortada bir pazarlık varmış görüntüsü verilir ve sonuç itibarıyla olan yine kamu emekçisine olur. Bu sene toplu sözleşme masasında artık konfederasyonumuz Birleşik Kamu İş olarak yer alacağız ve tiyatro oynanmasına izin vermeyeceğiz.
Emek bizim, söz bizim.
Bugüne kadar 7 toplu sözleşme masasında kamu emekçilerinin hakkı savunulmamış ve deklare edilen kararlara karşı gerçekçi bir itiraz mekanizması bulunmamıştır. O masalarda %3,5'luk zam açıklarken bile yüzü kızarmayan, üyelerine ne diyeceğini bile umursamayan yandaş sendikacılar oturmuştur. 6 milyonun alım gücüne, haklarına ilişkin böylesi keyfi bir karar mekanizmasını asla kabul etmedik. Bunun adı toplu görüşme değil, toplu hak kıyımıdır. Suç ortaklarının kafa kafaya vermesidir. Yanlış masadan doğru karar bugüne kadar hiç çıkmamıştır.
Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız.
Önceki yıllarda imzalanan sözde toplu sözleşmelerde kamu emekçilerinin temel sorunlarından neredeyse hiçbirine çözüm getirilmemiştir. Bugün iktidarın liyakatsiz yöneticileri sağlık hizmeti verilen kamu kurum ve kuruluşlarında ne kadar yüksek sayıda hasta bakıldığından, ne kadar ameliyat yaptıklarından övünerek bahsetmektedir. Sağlık hizmetinin niteliğinden, aşılanamayan bebeklerden, yapılamayan ameliyatlardan, bulunamayan ilaçlardan hiç bahsedilmemiştir. Yurttaşların parası kadar sağlığa erişebildiği hiçbirinin umurunda değildir. Siyasi iktidarın sağlıkta yıkım politikaları hastaneleri ticarethane, hastaları müşteri, sağlık emekçilerini köle haline getirmiştir.
Sağlıkta ticaret ölüm demektir. Sağlıkta ticaret ölüm demektir. Sağlıkta ticaret ölüm demektir.
Sağlıkta dönüşüm programına son verilmeli, sağlık hizmetinin eşit, ücretsiz, ulaşılabilir ve nitelikli bir kamu hizmeti olarak yürütülmesi için gerekli politikalar oluşturulmalıdır. Sağlık ve sosyal hizmet kolunda çalışan kamu emekçilerinin insan onuruna yaraşır çalışma koşullarının acilen düzenlemelere ihtiyacı vardır. Sağlık gibi hayati bir alanda bu sorunlara çözüm üretmeyen hiçbir görüşmeyi ciddiye almamız mümkün olmadığının, bu taleplerin görmezden gelinmesi karşısında mücadelemizin dozunu arttıracağımızın altını bir kez daha çiziyoruz. Biz Genel Sağlık İş'in 8. dönem toplu sözleşmede acilen düzeltilmesini haykırdığı, sahada yaşadığımız sorunların çözümüne ilişkin taleplerimizi şimdi sıralıyorum. Sağlık ve sosyal hizmet emekçilerine yapılan tüm ödemeler en düşüğü yoksulluk sınırında olmak üzere emekliliğe yansıtılarak tek kalemde ödenmelidir. Enflasyon farkı tüm ücretlere aylık yansıtılmalı, kamu emekçilerinin alım gücü korunmalıdır. Gelir vergisi dilim oranları %15'e sabitlenmelidir.
Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz.
Sözleşmeli modellere son verilerek kadrolu, güvenceli çalışma modeli esas alınmalıdır. Fiili hizmet zammı yılbaşına 90 gün olarak tüm sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarına ve geçmişteki yaptıkları çalışmaları kapsayacak şekilde düzenlenmelidir. Sağlık hizmeti verilen kurum ve kuruluşlarda sağlıkta şiddet önlemeye yönelik etkili ve uygulanan sağlıkta şiddet yasası ivedilikle hayata geçirilmelidir. 55-10 mağduriyetine son verilmeli, emekli olanlar ile çalışanlar arasındaki emekli aylığı ve özlük hak farklılıkları giderilmelidir. Tüm sağlık ve sosyal hizmet çalışanları giyim yardımından faydalanmalıdır. Sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarının yakınları için 7 gün 24 saat kreş ve yaşlı bakım hizmeti sağlanmalıdır. Hizmet verilemeyen yerlerde maddi destek sağlanmalıdır.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat Etmiyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Başta üniversite hastaneleri olmak üzere tüm sağlık ve sosyal hizmet iş kolunda bulunan kamu kurum ve kuruluşlarında mazeret atamalarında mağduriyetleri gidermek esas alınmalıdır. Sözleşmeli yöneticilik modelinden vazgeçilmeli, tüm yöneticiler ehliyet ve liyakat kriterlerine göre atanmalıdır. Sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarının iş yükünü artıran personel eksiklikleri giderilmelidir.